Hemoroid hastalığının belirtileri dışkılama esnasında ya da dışkılamadan sonra kanama, dışkılama esnasında ele gelen kitledir. Genellikle hemoroid hastalığı ağrısızdır ancak tromboze hemoroid dediğimiz durumlarda, yani hemoroid paketinin içine kanama olup dışarıya boşalamadığı durumlarda ağrı oluşabilir. Nedenleri ise en belirgin nedeni kabızlıktır. Tuvalette uzun süre kalma, büyük abdesti yaparken aşırı derecede zorlanma hemoroid hastalığına neden olmaktadır. Bunun dışında karın içi basıncı arttıran çeşitli nedenler, özellikle gebelik ve siroz hastalığına bağlı karın içinde sıvı toplanması da hemoroid hastalığına neden olabilmektedir.